Ha burada bir tane.
Kız sarı M K'yı sen aldın.
Ha burada burada varmış.
Anladın. O senin o tek gözü. O tek gözü sen al. Sarıyı bana ver. Sarı benim M K'm.
Al.
Thanks bebeğim. Kız altı x'i ver.
Get in the car.
altı x'i niye alıyorsun ya?
Don't rush.
La ben de dürbün yok.
İyi, iyice delirdin ya.
Dürbünü almamışım ki be.
Allah. Gel boş ver. Gel ben sana şimdi dürbün bulacağım.
Watch out.
Sen benimle gel. Koşarak gel ama. M bir A bir Abrams diyor lan. Tank, tank modeli lan bu. Allah görüyorum ama adam şeyde vuramıyorum ya. Ay Ferhat. Bu çocuğu.
Bir canı var ya. Çekiyor direkt ya. Ya bu Türkler niye böyle şerefsiz, karaktersizlik, orospu çocukluğu yapıyor bu çocuğu ya?
Orospu çocuğu. Nerede o piç? Hiç göremiyorum ya. Hı.
Tavalasana onu.
Şahin abi diğeri geliyor. Şurada abi.
Watch out.
Geldi önünde.
Watch out.
Onu yok çocuğu. Rush'la alır.
Bu çocuk benimle arkadaş olarak ekli, gene ben vurdum amına. Siyaz dört. Yok ben de ekli değil bu. Bir tane buna şey çocuk var.
Thank you.
Adı benziyor. Ben bende bir tane var. Yok.
Ben de sıfır bir vuruyorum. Ben sadece can azaltıyorum ya.
Melek al bu M K'yı al. Melek M K'yı al Melek. Senceri sarı Melek.
Niye benim bu?
Ben gittim. Şahin abi botun yanındayım, ben gittim. Abi son bir kaldı da ben gittim. Botun içindeyim, adam yanımda. Burada, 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 yanımda, yanımda.
I need consumables. Watch out!
Adamsın. Başka ekip var. Ba- başka ekip geldi.
Beni yanımda. Ya!
Melek bir saniye.
Beni bitiriyorlar.
Onun da baygını var, onu tık. Bitiremez.
Hayır hayır, bitiriyorlar, bitiriyorlar.
Kaç ekip var ya?
Burada iki baygın var. Bitirecekler beni.
Geliyorum, bekle.
Arkada geldi. Orada iki baygın vardı.
Dışarıda hala baygınları var.
İki baygın var.
Şahin abi gel gel beni tut. Tut tut Şahin. Ha.
Canım yok.
Abi çıplak geliyor, çıplak geliyor, çıplak geliyor, çıplak.
Watch out! Marked a location.
Çıplak var şurada. Tamam tut abi. Ölmeyiz.
Thank you.
Kit basıyor.
Help!
Ay ananı avradını ya.
Watch out!
Ben gittim gittim. Yanına geliyor abi, arkandan geliyor.
Watch out! Marked a location.
Üç kişiler. Dört kişiler.
Ha ama yani normal keyfine girecekse o onun kendi tercihi. Adam var, adam var.
Watch out!
Abi öyle resim yok.
Hiç vuramadım ya. Hı. Ne abi? Ha. Ben çok sıktım da hiç adama mermi değmedi ya. Şimdi ilk oyunum saatler sonra. Hı hı. Ya günah olsun boşver ya. Hayır olmasın da.
Önemli değil.
Ya ben duymadım. Girilmemiş buradan herhalde. Buzdolabına mı koydun?
Отличная работа.
Önünüzde mi? Canı bir. Canı bir ya. Süper. Buradayım buradayım ya, ya. Sıkıntı yok abi.
Хорошо.
Hı. Abi teleferik düşmedi. Kitini döndü. Abi adam geliyor. Bak buradan adam geliyor. Düşme kanka.
Abi, şu- abi şunlara söylesene bir tur daha denk gelsinler benimle.
Mesela insanlar da aynı sıkıntıyı yaşıyor. Çözümünü bulan var, bulamayan var. Atı- atıyorum adam bir şeyini bulmuştur. Bir iki video seyretsen çözersin sen de yani. Ben öyle geliştiriyorum kendimi. Hani bir sürü ka- kanaldan bir sürü yeni bilgi almaya çalışıyorum. İşime gelen uyguluyorum. Ha, cihazı ıs- ısı- ısıtmadan önce altmış F P S başlaman lazım. Cihaz soğukken altmıştan başlayıp öyle oynayacak. Baygın çektiler abi.
Хорошо. Хорошо. Спасибо.
Sırrım neymiş abi? <laughs> Ben tünelden ineceğim ya. <clears throat>
Arka neresi abi? Ar- Arka
Teleferik tarafı.
geldiğin yer bura mı abi?
Line mark. Line mark.
Aynen. Daha ne abi adam?
Watch out!
Bence başar abi.
Evet abi.
Sıkarsa bir daha sıkar.
Aa, edi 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 edi. Ben sana dedim çok sikmeyle çok çocuk olmaz dedim. Ben doksan oynayacağım. Ben yüz yirmi oynayacağım. Sana ne gerek var? altmış oyna bak keyfine.
Thank you. Thank you.
Niye altmış oynuyorsun diye soran? Niye altmış oynuyorsun diye kızan mı var sana yani?
Solda da var, sağda da var. Sağda da var.
Watch out!
Adam bitirdi, vursana adamı.
Ayrı takım mı bunlar galiba?
Adam önünde. Gel abi. Önümde abi. Buradan da geliyor bir tanesi. Buradan da geliyor. Bugün orada da var. Aha, ananı köpeğini sikeyim. Döndüm dolaştım. Geldin ben buldum.